Değerli izleyenler, Bandırma bir dönemler bir tiyatro kentiydi. Ve bu tiyatro sanatına gerçekten de gönül vermiş, amatör bir ruhla çalışan çok değerli büyüklerimiz vardı. Şimdi bu büyüklerimizden birinin evindeyiz. Sevgili Ferit Öter abinin evinde bulunuyoruz. Kendisi kısa bir süre önce bir operasyon geçirdi ama sağlığı gayet iyi. Biz ona hem geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz önce, hem de bizi kabul ettiği için evine teşekkür ediyoruz.
Eksik olmayın.
Tabii Ferit abi çok güzel gördük, gayet sağlıklı gördük. Biz tabii bu durumda ne yapacağız? Tiyatroyu konuşacağız onunla.
<laughs> Evet.
Çünkü yılların emeği var. Bizi eski tiyatrolu Bandırma günlerine döndürecek. Ferit abi, eski yıllarda Bandırma'da tiyatro nasıldı? Nasıl bu işe gönül verdiniz? Bu işe tutkuyla bağlandınız?
Şimdi Önder Beyciğim, söylemek istesem gönüldekini dilime dolanı heyecan olur. O heyecan bende şu hala var. Arkadaşlar arada bir rastladığım zaman hadi toplanalım ya, eskiler bir şeyler yapalım diyoruz.
Evet, evet, evet.
Ama maalesef işte arkadaşlardan kimse kalmadı.
Kalmadı.
Herkes bir gayle, iş gayesi peşinde. Öyle gidiyor.
Kimler vardı Ferit abi o günlerden anımsadığınız isimler?
Şimdi ilk akla gelen Celal Dönmez.
Celal Dönmez.
Hani beraber arkadaşlık yaptığımız, konuştuğumuz, hayatta olan kimse. Onun dışında ufak tefek rollere çıkmış arkadaşlarımız vardı. Bazen Ferit abi diyordu, biz sizin işte oyunlarınızda ufak bir rol de aldık. Efendim yanınızda ve çalıştık, sağa sola gittik geldik filan diyenler var. Ama onları ben ya öyle mi diye hatırlayamıyorum tabii. Zaman geçmiş, ufak basit roller oldukları için. Ama şimdi ilk aklıma gelen işte Celal.
Sizi toparlayan kim vardı? Halil Kasal değil mi Ferit abi örneğin?
Aa, şimdi yarama bastın.
<laughs> Evet.
Halil Kasal askerden gelmiş. Tanımıyoruz. Şoförlük yapıyor. Edincikli olduğunu sonra öğrendik. Nasıl karşılaştık, nasıl bir araya geldik hiç hatırlayamıyorum.
Belediyede anons memuruydu değil mi Ferit abi?
O sonradan anonsu memur oldu.
Sonradan oldu. Evet, evet, evet.
Biliyorsunuz Mübeccel Hanım da vardı.
Tabii Mübeccel Hanım da hatırlıyorum.
Onun da desteği vardı bizim tiyatro çalışmalarımıza falan.
Evet, evet, evet.
İşte Halil bu işe baktım şeyli, meyilli. Bizi ilk önce Affedersin Kambur Selahattin, Selahattin Zandal diye birisi vardı.
Hmm. Anılarınızda geçiyor Ticaret Odası kitabında Deve Selahattin'miş lakabı değil mi?
Ha, <laughs>
<laughs> Evet, evet.
o gün bir gün birkaç arkadaş topladı. İsmini şimdi gayet iyi hatırlıyorum. Beyaz Baykuş.
Beyaz Baykuş.
Vedat ve Vedat Ferdi Bengü'nün neyse bir oyunuydu.
İlk oyunuzu mu sahneye çıktınız?
İlk defa tiyatronun ne olduğunu, sahnenin tozunu orada yuttum.
Evet. Ondan sonra iflah etmedi zaten.
Yani o bana orada bir rol verdiler.
<laughs> Evet, evet,
Filan bir rolü falan, esnaf mesela verdiler.
evet.
Ondan sonra baktım heyecan fazlalaştı Halil'de. Topladı bizi. Sağdan soldan bayan, erkek, şu bu, bazı bayan buluyorduk. Annesi babası razı olmuyordu. Bazı razı oluyordu falan. Onlar arasında oyunlar yaptık.
Bulamadığınızda bayanların rolüne erkek oyuncu çıkarıyor musunuz değil mi Ferit abi?
Çıkardığımız zaman oldu ama o biraz daha da komedi oyunlarıydı böyle bir ciddi oyunlarda mümkün değildi.
Evet, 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 evet.
İşte o öyle başladık. Kanun Adamı diye bir oyun oynadık. O doğrudan doğruya erkekler arasındaydı. Orada bak bir kadın rolü vardı. Kadını erkek yaptık. Eserin ruhuna tesir etmeyecek bir şey, değişiklikti.
Evet, evet.
Vallahi şimdi çok ama
Çok oyunda rol aldınız. Anımsayabildikleriniz var mı birkaç tanesini?
şimdi geçen defa size saymıştım ya teker teker.
Evet. Evet, ben hemen onlardan size yardımcı olayım. Hamlet, Aşk ve Barış,
O aşk ve Arnavut artık daha bizim ustalaştığımız zamanda o.
Hürrem Sultan değil mi? Öyle mi? Kral Oedipus.
Öyle. Evet, tarihi oyunlardan öyleydi.
Evet, evet. Hemen okuyayım bazılarını size.
Evet.
Bir Gönül Masalı, İnsan Sarrafı, Köroğlu.
Evet. Evet.
Evet.
Kozanoğlu.
Evet, evet, evet. Buzlar Çözülmeden, Hababam Sınıflarını oynamışsınız.
Buzlar Çözülmeden Hababam Sınıf'ın iki üç şeyini serisini oynadık.
Evet.
Eski, şimdiki belediyenin nikah salonunda.
Ne yazıldı?
O zaman rahmetli Necmi Tolunay vardı.
Evet. Buzlar Çözülmeden'le ilgili bir şey söylüyordunuz. Buzlar Çözülmeden sanıyorum bir anısı var galiba.
Buzlar Çözülmeden Cevat Fehmi Başkut'tu.
Cevat Fehmi Başkut. Evet.
Onda ben rol almadım.
Evet.
Rol almadım.
Evet.
Neydi bilmiyorum. Galiba karşı tarafta bir oyun vardı. Orada oynuyordum.
Hmm.
O bakımdan orada rol almadım ama gene benim eski arkadaşlarım arasında yapılan bir şeydi.
Peki Ferit abi dekoru, masrafları nasıl karşılıyordunuz?
Ah, ah.
Herkes cebinden 5'er kuruş, 10'ar kuruş o zaman 50 kuruş koyardık. Giderdik yüncülerden beyaz yün alır, siyah yün alır.
<laughs> Evet.
Eter alırdık eczaneden. Sakız alırdık, eterle sakızı karıştırırdık. Yapıştırıcı yapardık. Sahne, ben hiçbir zaman makyajdan anlayan zaten birkaç arkadaşlar bir vardı ama hiçbir zaman ben makyajımı şuna buna diye geçerdim aynaya. Yapar, hazırlardım, çıkardım. Makyajımı da kendim yapardım yani.
Oyunun duyurularını nasıl yapıyordunuz? Reklamını, duyurusunu nasıl halka iniyordunuz?
Şimdi son zamanlarda biraz ne deniliyor,
Promosyon, promosyon.
promosyon olarak birkaç kişiyi bulmuştuk. Onlar da meraklı kimselerdi. Bize maddi yardımda bulunuyorlar veyahut bazı isteklerimiz vardı. Onları alıyorlardı.
Sponsor günümüzde tamam sponsor. Evet. Evet.
Sponsor en doğrusu o.
Evet. Evet.
Onların sayesinde yapıyorduk. Şimdi dekordu, şuydu, buydu. Onları kendi imkanlarımızla. Tahtaydı, çiviydi, şuydu, buydu. Yapıp çatıp sahnede onları öyle sahneye çıkıyorduk. Şimdi asıl işin hikayesi efendim Kral Oidipus.
Evet.
O bizi en fazla yoran ve biraz da meşhur eden bir oyun. Bandırma'da oynadık. Ondan sonra Ayvalık'ta bir Bandırmalı bir kaymakam vardı. Duymuş herhalde bizim buradaki çalışmamızı. Bizi Ayvalık'a davet etti. O Ayvalık'a gittik o ekiple. Bir gece oynadık, döndük. Sonra yakında Gönen'e gittik. Bir gece oynadık, döndük. Daha enteresanı buradan o Yalova'nın eski yolunu bilirsiniz siz. Virajlı dön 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 dön.
Evet. Evet.
O yoldan Yalova'ya gittik. Orada da benim hanım rahmetli Yalovalı'yı, onların arkadaşı vasıtasıyla öyle bir şey sponsor bulduk. Orada oynadık. Yani turne en çok şeyle bu Kral Oidipus'la yapıldı.
Turneler de yaptınız. Evet. Evet.
Tabii ufak da diğer rollerde Gönen'e falan çok bir şey, Manya Savaş çok falan çok geçmişti.
Köroğlu oyununuz varmış. Sanıyorum nerede şeyde Orada evinde oynamışsınız.
Köy.
Orman dekorunu.
Orada evde, evet. Orada evini biliyorsun, askeri bir yer.
Evet. Evet.
Kocaman bir salon. Salonda sahne yani. Bomboş. Ne dekor var ne bilmem var. Kitabını okuyoruz, bakıyoruz ki bir ormanda geçiyor. Bu ormanı biz nasıl yaparız ya? O zaman böyle bir yağlı boya yapıp da hani ormanı yapan falan yok.
Evet.
Biz bu işi tıbbi olarak yapalım dedik. Burada Gençlik Spor Fıtası vardı.
Hı.
Fıta, ben gitmedim ama o Halil birkaç arkadaş o fıtayla ta buradan karşıya güzel bir havada gitti. Oradan koca bir dal ağaçlar kesmiş. Yarısı denizde, yarısı fıtanın içerisinde sürükleye sürükleye getirmişler. Burada o orada sahnesine koca bir orman kurduk. Köroğlu orada.
Evet, evet.
Bolu Bey'i orada.
Bu olay orada. <laughs> Evet, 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 evet,
Roman Diyojen, Alparslan, bunlar da ayrı bir oyun tabii. Bunlar hep. İşte o şekilde sahneyi kendi imkanlarımızla kurduk yani.
evet. Tabii çok anılarınız vardır Ferit abi, değil mi?
Sorma sorma. Yani siz deştikçe hatırlıyorum.
<laughs> Evet. Örneğin Beyaz Baykuşu değil mi? Beyaz Baykuş.
Ha, ilk önce Beyaz Baykuş.
Onda bir anınız var galiba. Ticaret Odası dergisinde bana anlatmıştınız. Hatırladınız mı?
Evet. Şimdi öyle bir oyun sırasında bir söz geçiyor ki bu gördüğünüz şişe ölümün şişesidir.
Çekmecede bulunacakmış galiba.
Çekmecede duracağız, çekeceğiz.
Evet. Evet.
Çekmeceyi alacağız. Alacağım ben yani. Bu gördüğün şişe ölümün şişesi diyeceğim. Bu eskiden böyle pek bu gibi de şeylere özellikle dikkat eden bir ekip yoktu. Bir arkadaş yoktu işte eski şimdiki tiyatrodaki gibi.
Evet.
Çekiyorum. Bomboş.
Şişe yok. Evet.
Ne yapayım? Nasıl kıvıracağım işi? Şu çekmecenin içinde gördüğünüz şişe de ölümün şişesidir deyip işi bağlıyor.
Evet.
Anlayan anlıyor, anlamayan anlamıyor.
Peki bir de Kral Oedipus'ta galiba bir sayfa atlamanız mı olmuş Ferit abi?
Ay o da başka. O da çok, o şeyde oldu. Gönen'de.
Ha, turnede oldu. Evet, evet.
Halil Kasal'la karşılıklı konuşuyoruz. O konuşuyor, ben cevap veriyorum. O konuşuyor, ben cevap veriyorum. Suflör de orada sahnenin arasında çıldırıyor. Bizi boyuna atladığımız tarafa doğru götürmeye çalışıyor.
<laughs> Evet.
Ama biz 3-4 sayfa atlamışık, boyuna gidiyoruz. Bir ara o da farkına vardı. Ben de farkına vardım. Bir dönüş yaptık. Hemen atladığımız yere geldik. Oradan devam etmeye başladık. Bu defa tekrarladığımız yere gelince tekrar hemen atlayışı yaptık. Suflörün sayesinde yani. Tekrar rotaya soktuk oyunu.
<laughs> Seyirci anlamadım pek. Anlamadı.
Şimdi biliyorsun bu Shakespeare'in oyunları bir şeydir, tuhaftır yani.
Evet.
Hep sözler mözler enteresandır.
Evet, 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 evet.
Orada pek anlamadılar yani.
Anlamadılar.
Bize göre anlamadılar, bilmiyorum yani.
Evet, evet. Halil Kasal gibi bir de Orhan Özyurt galiba emek vermiş değil mi Ferit abi tiyatroya?
İşte o bankacı.
Bankacı. Ondan da biraz bahsedebilir miyiz?
Bankacı arkadaş. Şimdi o arkadaş çok güzel oyunlar sergiledi. Hürrem Sultan onundur.
Efendim, Aşk ve Barış onundur.
Başka barış.
O hazırladı. O daha ziyade tarihi oyunlardan birkaç tane yaptı.
Evet.
Ve o Aşk ve Barış'ta da kral rolünü bana verdi.
Hmm.
O zaman karşımızda neydi o kızın adı ya?
Neyse aklımıza gelir. Evet.
Evet, evet.
Evet.
Bir kızcağız vardı, o oynuyordu.
Evet. Peki rekabet vardı değil mi topluluk arasında?
Rekabet oldu ama tatlı rekabet.
Tatlı rekabet vardı.
Rekabet şöyle oluyordu. Biz oynadığımız zaman onların tarafını tutan, bizim tarafımızı tutan yazarlar vardı. Ellezoğlu bilirsin.
Evet.
Ellezoğlu burada.
Hayır. Hayır hatırlamadım. Evet.
Doçent miydi, profesör müydü?
Evet.
Yani o.
Benim çocuk yıllarıma geliyor daha çok oyunlarınız.
Evet. O bizi metheden yazılar yazardı.
Evet. Evet. Evet.
Onların oyunlarında da bir yüzbaşı bir çocuk şey vardı. Çağlar mı bilmem Çağlar mı? O yazardı bizim aleyhimize. İşte şu şöyle olmuş da bu böyle olmuş filan diye.
Evet. Evet. Evet abi seyircinin ilgisi çok iyiydi değil mi o dönemlerde? Bandırma seyircisi tiyatroyu çok seviyordu.
Ama nasıl ama tiyatro deyince bizler gelirdik. Sonra biz tiyatro oynayacağımız zaman efendim bir gün evvel belediyede pek emniyette müsaade etmiyor diye sabaha karşı saat 2'de 3'te yağlı boyaları alırdık. Koca ana caddelere Kral Oidipus, Hürrem Sultan yazar yazar geçer giderdi.
Hmm. Hı.
O büyük bir reklam olurdu.
Evet. Evet.
O zaman çünkü parayla reklam yapacak halimiz yok.
Yok tabii doğru söylüyorsun.
Eskiden bazı oyunlarda da broşür bastırırdık.
Hmm. Ona sponsor buluyordunuz.
Ama o da sponsor tabii.
<laughs> Evet.
O veriyordu parasını.
Ama arkadaşlıklar çok güçlüydü değil mi Ferit abi? O topluluklarda.
Ha, sorma, sorma. Ne kadar neşeli geçerdi. Ne kadar sonra rekabet derken de hiçbir zaman birbirimize karşı hep böyle yalnız sen şöyle oynadın, sen böyle bir hata yaptın.
Kırıcı değildiniz.
Bütün şeyler mesele buydu ya.
Evet, evet, evet. Peki o günleri özlüyorsunuz değil mi? O arkadaşlıkları, dostlukları özlüyorsunuz.
Sorma, sorma. Nasıl özlemek, nasıl oluyor?
Evet, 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 evet.
Şimdi Aşk ve Barış mıydık galiba onda, ben kral rolündeydim. Onu bayağı gazetelerde yani karşı tarafta takdirle yazdı. Aniden ben konuşurken geliyor birisi şeyle, bıçakla büyük kamayla diyelim. O zaman da işin ustalığını da biraz öğrendik. Kolumuzu şurası açık. Lak lak sokuyor ki sanki bıçakla. Ben onu yedikten sonra Şöyle taht varmış 2-3 basamak. Oradan nasıl atıyorum kendimi? Tabii olarak yani. Benim o atışımı, oraya yere yuvarlaşımı bayağı takdirle yazdılar yani.
Evet. Evet. Peki Ferit abi, tiyatro hiç ölmeyecek değil mi? Son olarak onu sorayım size.
Benim için ölmedi zaten.
Evet.
Arada bir böyle arkadaşlardan rastladığım kimse olursa ya bir şeyler yapın da ben kenarda köşede bir rol verin hiç olmazsa diye takılırım ama kalmadı. Yani benim tanıdığım, benim emsal arkadaşlarım kalmadı şimdi.
Peki Allah.
Vardır mesela bak arkadaşım söyledi. Şunlar var bunlar var diye ama ne onlar beni tanır ne ben onlar tanır. Belki burada işte kitapta okuyorlar falan tesadüf görüyorlar. Ha diyorlar böyle bir zaman ve böyle bir tiyatroda varmış diyorlar.
Ferit abi size çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bandırma Tiyatrosu'na verdiğiniz emekler için ayrıca teşekkür ediyorum. Sizin de tiyatro adına biz gurur duyuyoruz eski kuşak olarak. Bizi evinize davet ettiniz. Çok sağ olun.
Ne demek ya? Memnuniyetle, memnuniyetle.
Uzun yıllar sağlıklı bir ömür diliyoruz size. Çok sağ olun.
İşte böyle sizi böyle karşılamamam lazımdı ama hayat bu işte.
Rica ederim. Evet.
Hayat kendimizi.
Yok, biz sizi çok sağlıklı gördük. Daha da iyi olacaksınız. O konuda rahat olun.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Peki.
Ben de size ziyadesiyle teşekkür ederim. Çünkü bu konuya yıllardan beri eğilen sizsiniz.
Sağ olun.
Tabii bu konunun dışında da çok konulara eğiliyorsunuz da sosyal şeylerde, çalışmalarda.
Biz de sizin gibi Bandırma sevdalısıyız Ferit abi. Görevimiz bu. Çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Sağ olun.